Yapılacak çok şey var, belki de özellikle iş güvenliği cephesinde.
Sicurezza sul lavoro.
Son günlerde de yeni kurbanlar, yeni yaralanmalar oldu. Böyle ölümler kabul edilemez.
Voglio fare il cordoglio
Kurbanların ailelerine başsağlığı ve yakınlık dileklerimi yenilemek istiyorum. Ancak başsağlığının yeterli olmadığının farkındayım.
consapevole. Continuare
Harekete geçmeye devam etmeliyiz.
a questo fenomeno
Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella'nın dediği gibi bu fenomen karşısında ne kayıtsızlık ne de teslimiyet kabul edilebilir. Bu hükümetin bu konuyu her zaman eylemlerinin merkezine koymasının nedeni budur.
tema, lo abbiamo fatto
Bunu örneğin kredi lisansı ile denetimleri artırmak için yeni denetim personeli alımıyla, önleme yatırımı yapan işletmeleri ödüllendirmek için kaynaklarla yaptık.
oggi dedichiamo
Bugün İşçi Bayramı'nı bu konuya adıyoruz ve daha fazlasını yapmaya kararlıyız.
abbiamo insieme INAIL
İNAIL ile birlikte işletmelerin yatırımlarını ortak finanse etmeye yönelik İNAIL ihalelerinden zaten mevcut olan 600 milyon euroya ek olarak yeni somut önlemler uygulamak için 650 milyon euro daha bulduk.
insieme ai 600 milioni disponibili destinati a finanziare le imprese in portano a oltre 1 miliardo 200 milioni le risorse
Bu alanlarda iş yerlerindeki güvenliği artırmak için mevcut kaynakları 1 milyar 200 milyon eurodan fazlaya çıkarıyorlar.
di lavoro. Vogliamo potenziare il sistema di
İşletmeler için teşvik ve caydırıcı sistemini özellikle güvenlik konusundaki davranışlarına göre güçlendirmek istiyoruz.
base la condotta in materia di sicurezza nel mondo agricolo.
Tarım dünyasına özel bir dikkatle. Önleme kültürünü merkeze koymaya devam edeceğiz.
La prevenzione sempre il migliore degli investimenti.
Çünkü önlemek her zaman mümkün olan en iyi yatırımdır.
Dedicheremo
Kaynaklarımızı çalışanlara eğitim vermeye ayıracağız.
intendiamo
Ayrıca okullarla da ilgilenmeyi düşünüyoruz.
non solo scienza
Sadece bu konulardaki bilgiyi gençler arasında güçlendirmekle kalmayıp, aynı zamanda bu hükümetin 2017'de uygulamaya koyduğu öğrenciler ve öğretmenler için tırnak sigortasını da yaparak
tra i giovani, ma generale nel 2023. Vogliamo chiudere queste
2023 yılında. Bu önlemleri önümüzdeki günlerde Palazzo Chigi'de toplayacağımız sosyal taraflarla paylaşarak onların önerilerini de alıp öngördüğümüz önlemleri güçlendireceğiz.
anche io previsto.
Bu 1 Mayıs'ta başlıca sendikaların da iş güvenliğine adadığı gibi kurumlar, sendikalar ve işveren dernekleri arasında bir ittifak oluşturarak iş güvenliğini İtalya'nın öncelikleri arasına koyabilmeyi umuyoruz.
L'Italia.
Ve bu nedenle İtalya'da hiç bu kadar çok olmamış olan tüm çalışanlara ve herkese mutlu bir 1 Mayıs diliyoruz.
Loro
İş bulmak için her gün çok çalışan biz her zaman sizin yanınızda olacağız.
trovare un impiego. Noi.